Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bu önemli günden bol kazançlı bir e, seans dileyelim. Özellikle tabii ki e, Amerika'dan gelecek olan faiz oranı kararına odaklanılmış durumda. Genel hatlarıyla baktığınızda Fed'in e, mümkün olduğunca e, faiz kararından ziyade daha sonrasında yapacağı açıklamalara odaklanmış bir e, piyasadan bahsediyoruz. Doğal olarak bu görüntü içerisinde mümkün olduğunca e, yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinde, dolar tarafında tabii ki yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinde tedbirli olmak gerekiyor. Şimdi bunun sebebini açıklayalım. Birincisi e, özellikle ekonomik büyüme, enflasyon ve işsizlik oranı verileriyle alakalı olarak çok ciddi iyimserlikler sezilmişti. Verilerden e, özellik beklentilerin aşılması verilerde ve tabii ki bununla alakalı e, faaliyetlerin artış göstermesi, aşılanma hızının artması çok önemli bir e, ivme kazandırmıştı Amerikan ekonomisine. Şimdi bu gör- görüntünün ardından e, yavaş yavaş elindeki e, mermileri, elindeki silahları Fed'in kullanacağını söyleyebiliriz. Bu görüntüde tabii ki en önemli e, aslında unsur varlık alım programı. Şimdi varlık alım programında bir hız değişikliği, yani azaltılması durumu söz konusu olacaksa o zaman hangi varlıklar etkilenebilir ya da e, ekonomik büyüme, işsizlik oranı ve enflasyon verilerine dair beklentilerde revize edilecek olan bir e, görüntü var. Bu revize edilmesiyle beraber, bu verilerin revize edilmesiyle beraber tabii ki çok doğal olarak piyasa yöne karar verecek. Fed'e yakınlığıyla bilinen Morgan Stanley gibi bankaların görüntüsü, söylemleri bin sekiz yüz kırk dört aşağıda, bin dokuz yüz dolar yukarıda kırılma sağlayabilecek olan kademeler diyorlar. Şimdi biz de zaten bu iki kademeden uzun bir süredir bahsediyoruz. Geri çekilmeler gördüğümüz takdirde, yani Fed ekonomik büyüme, işsizlik oranı ve enflasyon verilerinde pozitif bir revize gerçekleştirirse o zaman bin sekiz yüz kırk dördü hedefleyebiliriz ons altın tarafında. Diğer taraftan revize edilen tuta, e, oranlar beklentileri karşılamaz ise o zaman bin dokuz yüz dolara doğru yükselişler gözlemleyebiliriz. Mümkün olduğunca e, tabii ki burada yapılan açıklamalara odaklanmamız lazım. Türkiye saatiyle dokuzda, akşam dokuzda faiz oranı kararı açıklanacak. dokuz otuzda e, Powell tarafından metin e, aktarılmış olacak. Şimdi bu görüntüde bizim dikkat edeceğimiz unsurlar sadece bunlar değil. Ons altın tarafında evet geri çekilmelere sebebiyet verebilecek olan bir görüntü var. Doğru. Piyasa şu anda bu yönde bir e, akış sağlamış durumda. Toparlanma görüldüğü takdirde de öncelikle bin sekiz yüz yetmiş bir, daha sonra bin dokuz yüz dolara doğru genişlemeler görülebilir tabii ki. Ama dolar T L tarafındaki görüntüye baktığımızda revize edilmesi konusundan ziyade varlık alım hızının değişikliği e, Türk lirası için çok daha önemli. Bu Brezilya reali için de, Arjantin pesosu için de, Meksika pesosu için de geçerli. E, Güney Afrika randı için de geçerli. Gelişmekte olan ülkelerin para birimleri varlık alım hızı azaldığında, yani piyasaya sürülen bu e, ülkelerin e, elde edebileceği dolar miktarı azalmaya başladığında para birimlerinde kayıp yaşanır. Türk lirası bunların arasında kırılganlığıyla yine ön plana çıkan varlıklardan bir tanesi. Rezervlerimiz çok iyi durumda değil. Aynı zamanda bizim ekonomik kondisyonumuz çok iyi durumda değil. Hatta yani e, doğrudan kötü durumda diyebiliriz. Yani eveleyip gevelemeye gerek yok. Kötü durumda ve çok doğal olarak da e, bu noktada dolara ulaşım hızımız azaldığında net bir şekilde Türk lirasının kayıp yaşayacağından bahsedebiliriz. sekiz yetmiş beşe doğru yukarı yönlü bir hareket görme ihtimalimiz oldukça kuvvetli hale gelecek demek oluyor bu. Şimdi güne aşağı yönlü bir şekilde başladık. Piyasa son iki gündeki yükselişlerin ardından on üç günlük hareketli ortalamaya yakın bir konumda, yani sekiz elli dört civarlarından bir miktar geri çekilme gösteriyor. Ne kadar derinleşme görebiliriz? sekiz kırk sekiz seviyesine doğru derinleşme gösterebiliriz. Tabii ki bu Amerika'dan gelecek olan açıklama öncesinde yaşanabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Eğer Ağustos-Eylül ayları işaret edilmez ise varlık alım programına ilişkin daha uzun bir süreden bahsediliyorsa ve yeni yeni artık bu konuyu irdelemeye başladık şeklinde geçiştirilirse o zaman Türk lirası bir kez daha değer kazanımı gösterebilir. O zaman sekiz kırk beşin altına da sarkma gözlemleyebiliriz. Ama ertelenmez ise ve yakın bir tarihte varlık alım programında değişiklik yapılacak ise o zaman Türk lirası yavaş yavaş beklentileri, fiyatlar sekiz yetmiş beşe doğru ilerleme kaydederiz. Öncelikle sekiz altmış üçü hedefleyeceğimizi de belirtmiş olalım. Şimdi Bitcoin tarafında e, tabii ki e, gelişmeler yaşanacak. Powell'ın açıklamalarında bu arada kripto paralara da değineceğini düşünüyoruz. Birçok e, kesim zaten bu şekilde bir görüş bildiriyor. Şunu unutmamak lazım. Powell'ın e, ve ekibinin kripto paralara ilişkin görüntüsü, düşüncesi zaten e, çok büyük ölçüde belli. E, baktığınız zaman e, dijital paranın çıkarılması konusu, kripto paraların e, regüle edilmesi konusuyla alakalı oldukça aslında e, pozitif bir görüntü var. Çünkü biliyorsunuz Bitcoin vadelileri, Ethereum vadelilerini Amerika sunuyor ve S E C'nin başında zaten kripto paralara çok sıcak bakan bir şahıs var. Doğal olarak bu görüntü içerisinde Powell ve ekibinin de yavaş yavaş ısındığını, yavaş yavaş bu konuda nasıl bir düzenleme getirilmesi gerektiğini bildiğini söyleyebiliriz. Ve ciddi bir aslında engel teşkil etmiyor. Powell'ın yaptığı açıklamalarda regülasyonlara ilişkin e, ipuçları görürsek eğer kripto paralarda evet bir geri çekilme görürüz ama bu geri çekilme açıkçası sağlıklı bir alım fırsatı için uygun olacaktır. Amerika'nın regülasyonlarla, düzenlemelerle e, ilerlemesi halinde kripto paralarda uzun vadede çok daha sağlıklı bir görüntü oluşur. Bunu söylemekte fayda var. E, yangın ortamı oluşturmanın hiçbir manası yok açıkçası. Düzenlenmesi gerekiyor. Bunu e, inkar edemeyiz. Düzenlenecek olan kısmının sadece bu varlıklarda özgürlüğü kısıtlayıcı e, düzenlemeler olmaması gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Şimdi buradaki yukarı yönlü fiyat hareketi devam ettiği takdirde kırk iki bin dolar öncelikle hedefleniyor olacak. Yakın bir kademe, evet doğru. kırk iki bin dolar aşıldığı takdirde kırk sekiz bin dolara bir altı bin dolar daha genişleme gözlemleyebiliriz. Ama şurada da görmüş olduğunuz gibi dünkü düşüşten sonra stokastik tarafında sinyal çizgilerinin birbirlerine yakınsadığını görüyoruz. Ki bugün eğer kırk bin doların altına sarkma gözlemleyecek olursak otuz sekiz bin dolara öncelikle, daha sonra otuz yedi bin dolara doğru düşüş sinyalleri veririz. Bunu da göz ardı etmeden işlemlere girmekte fayda var. Ethereum tarafına baktığınızda yine benzer risklerden bahsedeceğiz ama burada e, gördüğünüz gibi kesişme daha önce yaşanmamıştı. Şu anda on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamaların kesişmeye doğru gittiğini görüyoruz. Bu noktada Bitcoin'e kıyasla daha fazla artık e, problem teşkil edebilir. Bitcoin bu durumu daha öncesinden zaten fiyatlamıştı e, ve gerçekleştirmişti. Şimdi buradaki görüntüye baktığınızda iki bin beş yüz doların hafif üstündeyiz. Buradan sarkma yaptığımız takdirde derinleşme iki bin iki yüz dolara doğru devam edebilir. Ee, ki bu bugüne açıklanacak olan Powell'ın yaptığı açıklamalarda kripto paralara nasıl bir e, noktadan değinecek, bunu da görmemiz lazım. Ama tabii ki iki bin beş yüz dolar üstünde kapanışları sürdürecek olursak hala iki bin sekiz yüz dolara yükselişlerin de ön planda kalmaya devam ettiğinden bahsetmemiz mümkün olacak diyebiliriz. Ee, yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri için tedbirli, dikkatli olmak gerekiyor. Geri çekilmelerde özellikle e, iki bin iki yüz doların dikkatle takip edilmesi gerekiyor diyebiliriz. Şimdi e, Ripple tarafında e, hala riskli görüntü devam ediyor. Bu riskli görüntü yetmiş yedi sente düşüşün sinyallerini veriyor ki on üç günlük hareketli ortalamanın altında gördüğünüz gibi seyrediyoruz ve aşmakta zorlanıyoruz. Piyasa katılımcısı çok ciddi bir değişime sebebiyet vermiyor doğru, ama şu anki görüntüde de e, aynı zamanda alım fırsatları da e, daha küçük oranlarda gerçekleştiriliyor. Şu an tabii ki Fed'den gelecek açıklamayla beraber daha fazla derinleşme gördüğümüz takdirde yetmiş yedi sent hedefleniyor olacak diyebiliriz. Şimdi petrol tarafına geçiş yapalım. Petrol tarafındaki görüntümüze hemen bir bakalım. Burada aşırı alım bölgesinde seyrettiğimizi ve sert bir geri çekilmeyle karşılaşabileceğimizi açıklamıştık. Ee, sert geri çekilmeler tabii ki çok ciddi bir e, görüntüye sebebiyet vermeyecektir. Şu anda İran'dan da gelen açıklama bunu gösteriyor. Bakın e, temel problem İran'ın e, petrol ticaretine Amerika tarafından yaptırım uygulanmış olmasıydı. Temel problem talebin azalmış olmasıydı. Talep konusu çözüme kavuşuyor artık. Çok ciddi bir şekilde artış gösteriyor. E, bütün ekonomiler yavaş yavaş açıldıkça petrol talebi artış gösteriyor. Petrol talebi arttıkça da doğal olarak yükselişler görmeye devam ediyoruz petrol fiyatlarında. Şimdi İran konusuna da değinecek olursak nükleer anlaşma konusunda ciddi ilerleme kaydettiler ama dün İran'dan gelen açıklamaya baktığımızda uranyumun zenginleştirilmesi konusuyla alakalı olarak yüzde altmış zenginleştirilen kısım çok ciddi bir kısım. Ve aynı zamanda açıklamanın içerisinde Amerikan yaptırımlarını görmezden geliyoruz diyorlar. Şimdi görmezden geliyorlarsa nükleer anlaşma konusunda bir e, yaptırımın kaldırılmasına yönelik bir istekte bulunmaları çok saçma. Madem görmezden geliyorsunuz o zaman bu istekte bulunmayın. Amerika'nın da zaten şu anda nükleer anlaşmada elini güçlendiren kısım bu. Madem nükleer anlaşmayı gerçekleştiriyoruz o zaman e, nü, e, nükleer anlaşmayı gerçekleştirirken madem umrunuzda değil yaptırımlar, o zaman yaptırımları kaldırmayalım şeklinde. Ve uzu, uzadıkça uzuyor süreç. Bu süreç uzadıkça petrol tarafındaki talep konusu daha fazla fiyatlanıyor. İran devreye girdiği zaman sadece birkaç dolarlık bir düşüşle karşılaşıyor olacağız ve bu alım fırsatı olarak değerlendirilecek. Bakın bu haber akışının sağlandığı iki noktayı sizlere göstereyim. Şuradaki üç günlük sert düşüş, şuradaki iki günlük sert düşüş. İran'la Amerika'nın anlaştığına yönelik açıklamalarla beraber bu durum yaşanmıştı. Şu andaki görüntüde de e, anlaşma yolunda İran'ın açıklamaları maalesef bir süredir ciddi bir yükselişe sebebiyet veriyor talebin de artışıyla beraber. yetmiş üç on ve yetmiş üç seksene doğru alıcılı atakların genişleme ihtimali kuvvetleniyor şu an için. Petrol tarafından D A X'a geçiyorum. Endeks tarafındaki görüntüye hemen bir bakıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi kısmi düşüşler gerçekleşiyor ama e, endişe verici bir görüntü değil, alım fırsatı yaratan bir görüntü değil. E, alım fırsatı yaratması için geçtiğimiz günlerde olduğu gibi on beş bin beş yüz elli civarlarına bir düşüş görmeliyiz ki fırsat olarak değerlendirebilelim. Bu fırsattan da tabii ki alıcılı ataklar devam ettiği takdirde on beş bin sekiz yüz kırka doğru genişleyen bir seyirle karşı karşıya kalabiliriz. Mümkün olduğunca bu görüntüyü korumamızda fayda var. Geri çekilmeleri fırsat olarak değerlendirmeye acele etmeyelim. Yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin devamını ele almaya, orta ve uzun vadede yükselişleri beklemeye devam edelim diyoruz. Bu S and P için de geçerli. S and P tarafında da geri çekilmeler dört bin iki yüz doların altına, dört bin iki yüz puanın altına dört bin yüz yirmiye kadar derinleşmez ise ciddi bir fırsat olduğundan bahsetmemiz çok da kolay değil. E, ve bu durumda da biz yukarı yönlü beklentilerimizi, pozisyonlarımızı koruyarak ilerlemeliyiz diyebilirim. Sanıyorum değinmediğimiz herhangi bir konu kalmadı. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalıştık. Umarım da faydalı olmuştur. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah